Öncelikle bakanlık bir kanunla 1 Temmuz 2024'e kadar kira artışlarında uygulanacak konut kiralarında %25 sınırı koymuştu. Bundan sonra artık genel hükümlere göre artışlar yapılmaya başlanacak. Genel hükümlerde de artış oranı 12 aylık TÜFE'deki 12 aylık ortalama göre değişim oranı. 1 Temmuz 2024'ten sonra da ev sahipleri doğrudan kiraya bu oranda zam yapabileceği anlamına gelmiyor bu. Çünkü kira döneminde yapılıyor artışlar. Yani atıyorum adamın kirası dönemi Haziran ayında bitti. %25 zamla 7. ayın kirasını ödedi. Ertesi sene 2025'in Haziran ayına kadar %25 oranında kirasını öderse bu saatten sonra ev sahibine karşı herhangi bir sorumluluğu olmayacak. Ama örnek veriyorum, adam Eylül ayında kira dönemi doluyor. Eylül ayında da %25 sınırı kalktığı için bundan sonra eğer aralarında başka bir sözleşme yoksa, atıyorum üfe tüfe bölü 2 veyahut da başka bir harici bir oran belirlemişlerse, eğer o oran yüksekse kadar ev sahipleri artış yapabilir. Ama eğer kararlaştıkları oran altında bir oran %30, %20 gibi bir oran varsa o oran geçerli olarak kiralarına artış yapmaları gerekmektedir. Genellikle kafalarına göre zam yapamazlar. Hakimle müdahale isteyip sözleşmenin güncel oranlara göre yeniden kira bedelinin belirlenmesini istemesi gerekiyor. Bunun öncesinde zaten arabuluculuk süreci zorunlu. 2023 Eylül'den beri kira uyuşmazlıklarında arabuluculuk getirdi mahkemelerin iş yükünü azaltmak amacıyla. Bundan dolayı yani hukuken haklarını kullanırken biraz da empati yapmaları gerekiyor. Hem ev sahiplerinin hem kiracıların bu ekonomik durumda yani makul bir oranda anlaşmaları her ikisi için de daha faydalı olacaktır. Zaten kanun, bizim borçlar kanunumuz kiracıyı koruyan bir kanun, genellikle hükümlerde yani konut kiralarında yani kafasına göre zam yapma durumu hiçbir zaman olmadı. Zaten öncesinde de %25 sadece bir sınırdı. Zaten üst sınırı vardı. %25 sadece rakamsal olarak getirilmiş bir sınırdı.
Sokaklar zeki oluyor.